Bugün şu ağacın tepesine çıkacağız ve çağla toplayacağız. Şimdi ama ilk önce bir şartla toplayacağız. Hemen abone ol, hemen beğeni atıyorsunuz sonra şu alt, alttan beğeni atıyorsunuz. Abi gel.
Abone oluyorsunuz yani.
Arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Gel gel.
Alaska'yı az toplayın.
Çok toplamam ya abi. Yüz tane toplarım.
Enes'in tarafından git.
Sen yapma. Çağla kalmamış ki.
Var burada var.
O
Derdi de derman sepeti.
Yamaç biz.
Ne oynuyorsunuz? Arkadaşlar çağla topluyoruz.
Ne oynuyorsunuz? Siz ne oynuyorsunuz?
Aynen aynen.
Ne oynuyorsunuz?
YouTube çekiyoruz.
Selam.
Ben de ben de çekeceğim.
Bir tane topladım.
Bir tane mi? İkinciydi. Ay, ay gözümü ne yapayım?
Yamaç bunu, bunu alsana, tutsana. Sakın yeme.
Niye? Sen niye tutmuyorsun?
Ben cebim yok, al onu.
Benim cebim var Allah.
Var ya cebin.
Yok benim yok.
Var.
Benimki dolu.
Ne?
İçinde siyah var. Cebimin içinde cep var. Cep mi?
Yapar mı şef?
Yeme.
Enes kızı ben dolu mu?
Hı?
Cebim.
Yamaç verme ona.
Ya ben
Hemen çek, hemen çek.
bir dur. Oraya koydum. Ben gittim.
Oy burada burada hiç erik yok. Abi sen orada var.
Bak o tarafta var.
Nerede?
O.
Hepsi orada çünkü. Bak üstte var. Ama bir tane buldum ama çok küçük.
Bu ne ya? Hiçbir şey yok.
Bir tane de şurada. Bak o üstlerde çok var. Oraya gidebilir miyim acaba?
Yok gidemezsin.
Giderim istersen.
Ücret iki milyon T L.
Gideyim sen.
Git.
Bana göster.
Aa, kancına bak.
Karıncadan mı korkuyorsun?
Oy burada çok var ha.
Bana.
Bana ben kaç tane topladım?
İki üç tane var. Sana ne?
Ben bir tane topladım, onu da yedim.
Ben hep toplanın diyemezsen şaşarım.
Abi ben şu anda bende kaç tane var bilirsen.
Şu bana düşecek.
Lan Çağla.
Au, kafa.
O kafana iyi de.
Abi şu anda bende on tane var ha.
Vay yalanına bak.
Yemin ederim.
Bir göster.
Çünkü bu taraflarda çok var. Al bak.
Dalımı yiyorsun. Evet dalıyım.
Tüh.
Allah seni bela. <laughs> Ya tablete niye çıkıyorsun? Bir tanesini aldım. Ya. Bu kimin? Bu. Bu kimin de?
Ya maş dur ya.
O da bu.
Yarışma yapıyoruz. Yemin ederim abi burada çok var. İyi ki de buraya gelmişim.
Abi buna bakmadık buna.
Tepelere bakın. Enes senin durduğun yerin tepelerine bak.
Evet. Ah. Oo. Buna.
Aha burada bir dalda üç tane var.
Ha? Böyle.
Yarışma mı yapıyorsunuz?
Oho.
Sen ya da bu, buradakini ben alayım annen istiyor. Ben sen oradakini alamıyorum. Alamıyorum.
Hı. Şu anda Hüseyin de orada en Hüseyin de orada en tepede kim?
Yamaç. Hı. Ben de yarışmaya katılabilirim.
Hüseyin.
Sen Enes tepede bile değil. Yamaç böyle Enes abini tut, tamam. Enes abi. Dur dur.
Dur. Olmadı ben korkmaya başladım. Geri nasıl ineceğim?
İnşallah düşmezsen.
O sıkıntı.
Yamaç videonun içine etti.
Hüseyin. Ben burada kaldım yemin ederim.
Yamaç videonun. Enes bir tutsana tableti. Bir tut.
Allah.
Au!
Al. Al.
Götünü mü saplandı değil mi?
Onu. Bırak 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 bırak.
Bir de oradaki ayı alacağım.
Geldi.
Yemin ederim şu anda bende otuzdan fazla var.
Abi çok toplamayın, gelin.
Tamam, ineyim mi?
İnin şimdi kim daha fazla topladı ona bakacak.
<laughs> Bekle.
İnsene değil mi?
Burada kaldım. Yardım ekibi. Tam gelme, yardım et. Ekibi şaka yaptım. Sen çekil. Gelin. Allah belanı versin. Boş boşuna çağırdım. <laughs> Gel. Ben ta oralara çıktım. Şimdi sayacağız arkadaşlar. <laughs> Daha basamaya basamıyor. Arkadaşlar hemen e, e, sayacağımız yerde buluşuyor. Sayacağımız yerde buluşuyoruz. Sayacağımız yerde buluştuk. Abi hepsini bak. Oha, bu aldıklarını yiyor. Sen yere göster. Şimdi ben benim topladıklarım şu kadar.
Burada gösterin bak bu alanda. Bu alanlarda gösterin tablet görsün.
Tamam.
İyi.
Abim topladıklarını yiyor.
<laughs> Yeme.
O kadar mı?
<laughs> Yani otuzdan fazlaydı. Alesk, Aleskenki Enes'inki o kadar.
Ha. Şimdi sayıyoruz. <laughs> Bana göster ilk önce ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Dur bir. beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. yirmi iki.
Tam yirmi iki. Şimdi abi.
Dokuz.
beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ana. Niye o kadar çok? Ortaya koyun. Ortaya koyun. Sen de bir git bunları temizle gel. Cebinin kiri.
Ya ben vallahi canım kirli değil. Hadi.
Hem
Hadi.
kafanı çırp.
Şimdi burada yirmi iki, burada tam otuz bir tane şey var. Sürüm aslında. otuz bir.
Hadi, hadi şimdi onların bu kulplarını temizleyip yiyelim.
Ve üfleyelim. Yani.
Arkadaşlar beğeni yorum atanlara bunlardan göndereceğim. Hani yorum e, abone olanlardan onlardan göndereceğim. Yoruma da yazsın evine adresine, geleceğim evine.
Bugün patates soyum. Hele onu koyuplar yere girden alıp yiyirler.
He?
Hı.
Yere niye koyup bari tahtın üstüne koyup yerdiniz.
Sana
Arkadaşlar kameramız çok güzel bir kameracı. Çok güzel tuttu.
Bacı onun eli oraya çatır, boşuna eli uzatır. Bir tane elin uzansa onun eli çatır. Tabak getirin, tabağa çal.
Bilmiyorum.
He? Ne? Biz mi yiyek? Hayır, tabağa koy ver bana, ben onu yemekten sonra ben yiyeceğim.
Ben yiyorum hepsini.
Bacı gitti özü yemeye. Bacı.
Dalın bakın. Ben kaç tane bir şey toplamışım.
Açsana da.
Enes, Yamaç senden çok toplamış, bunu kabul et.
Açsana da.
Açıyorum bak, iki, üç.
Açsana da.
Kendisi gülü.
Hı?
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz.